Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Ben Kadir Gümüş. Tekrardan karşınızdayım. Yalnız bu sefer T Y T A Y T için değil, K P S S için değil. Ne için beraberim? onuncu sınıfların belli üniteler için beraberim. Bildiğiniz üzere koronavirüs için ülkede bir tatil var. İki haftalık verildi şu an bu tatil. Bir hafta direkt tatil, ikinci hafta uzaktan eğitim. İşte biz de sizin belli bir süre okula gitmeme ihtimalinize karşılık size destekte bulunmak amacıyla sizin için bazı videolar çekiyoruz. Şimdi onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konularına başlıyorum. Şu anda olmanız gereken üniteden başlamak istiyorum. Olmanız gereken ünite romandı. Roman ünitesiyle beraber sizinle merhaba. Gençler, roman. Roman nedir? Yaşanmış ya da yaşanmış duygusu uyandıran, yaşanma ihtimali olan olayların yer, zaman ve kişi bağlarıyla anlatılmasıdır. Yani romanda bir kere bir olay vardır. Olay fazladır. Hatta iç içe girmiştir ve bu yüzden ayrıntılıdır. Hikayeye göre daha ayrıntılıdır. Merkezde bir ana olay vardır. Bir roman çünkü bu. Sayfa sayısı çoktur. Ve bu ana olaya bağlı yardımcı olaylar vardır. Ve bunlarla birlikte olay örgüsü kurulur. Zaman. Zaman deyince akla birkaç zaman dilimi öyle hemen geçmez. Değişik zaman dilimleridir. Değişik zaman dilimleridir. Yani sadece bir beş dakikalık zamanı anlatmaz. Genellikle postmodern birkaç tane istisnai roman hariç. Bunlar değişik zaman dilimi. Mesela Esra Bey'in doğumundan ölümüne kadarki bütün hayatı. Bakın ben bin dokuz yüz seksen yılından iki bin yirmi yılına kadarki süreci anlatabilirim. Bak alın size bir zaman dilimi. Geniş bir zaman dilimi vardır. Mekan fazladır. Olay hikayeler gibi birkaç mekanda geçmez. Fazla mekanda geçer. İstanbul, Ankara, İzmir, Konya, Londra, Bakü her tarafta geçer. Kahraman, kişi kadrosu çoktur. İçinde ben mektup, anı, günlük ve denemeye yer verebilirim. Bu da metinler arasılıkla ifade edilebilir. Yani başka metinlerden faydalanabilir. Birinci kişi anlatım.
Yani ben biz, ben yaptım, gittim olabilir. Üçüncü kişili anlatım o, onlar, Ali Veli. Bunlar da kullanılabilir. Yani birinci kişili anlatımda, üçüncü kişili anlatımda kullanılabilir. Ve kurmaca gerçeklik vardır. Yani moda mod aynı yaşanmış olması gerekmez. Yaşanmış bir olayı değiştirerek de anlatabilirim. Kurmaca gerçekçilik vardır. Ve yazıldığı dönemin zihniyeti bizim açımızdan önemlidir. Yani yazıldığı dönemin zihniyeti verilir. Atıyorum bir roman bin dokuz yüz on beş yılında yazıldıysa bin dokuz yüz on beş yılında zihniyetini yansıtır. Ve bunlar önemlidir. Yapı unsurlarına gelince, yapı unsurlarından birincisi olay örgüsü. Olayların oluş sırasıyla verilmesidir. İki, kişiler, şahıs kadrosu. Şahıs kadrosunun özellikleri. Zaman, olayın geçtiği zaman, mekan, olayın geçtiği yerler, dil ve anlatı. Hangi dil anlatım özelliklerle yazıldığı da bizim açımızdan değerlidir. Peki romanlarda, öykülerde, yani bunlar sonuç olarak anlatmaya dayalı metinlerdir. Anlatmaya bağlı metinler. Bunlardan bir tanesi zaten romandır. Bakınız. Burada nedir? Anlatıcı bakış açıları vardır. Bir, kahraman anlatıcı bakış açısı. Nedir burada? Olayı yaşayan kişi anlatır. Ya burada yaşayan kişinin, yani kahramanın ağzından anlatılır. Ve bu yüzden birinci kişili anlatım vardır. Yani burada ben kullanırız, bir de biz kullanırız. Yani sabah erkenden stüdyoya geldim. Etra Bey'i gördüm. Sonra Etra Bey ile birlikte yukarı kahvaltı yapmaya çıktık. Sonra kahvaltımızı yaptık. Aşağı stüdyoya indik ve çekime başladık. Bak gördünüz mü? Birinci kişi anlatımdır. Kahraman anlatıcı bakış açısı. Gözlemci anlatıcı bakış açısı nedir? Olayı kahraman anlatmaz. Dışarıdan birisi anlatır. Ve hiç değiştirilmez. Kamera tarafsızlığı vardır. Sanki kameraya çekilmiş gibi. Dışarıdan birisi anlatır. Örnek vereyim. Etrabe sabah erkenden stüdyoya geldi. Bilgisayarını açtı. Tahtayı temizledi. Her tarafı koronavirüse karşı dezenfekte etti. Bak dikkat ettiniz mi? Ne yaptım? Burada ben o dedim. Ve üçüncü kişili anlatım kullanırım. O, onlar, Etrabe gibi. Dışarıdan birisi anlatır. Peki hakim, tanrısal hakimiyet ya da ilahi bakış açısı nedir hocam? Burada anlatıcı Olaylara, kişilere hakimdir. O kadar hakimdir ki mesela kişiler anlatırken kişilerin psikolojilerini bilir. Kafalarından geçeni okur. Yani kısacası anlatıcı her şeye hakimdir. Etrabe bilgisayarın karşısında duruyordu. Acaba Bakü'deki annem ne yapıyor ki? Şeklinde düşünmeye başladı. Bak onun kafasındakileri okuyorum. Sonra aklına başka bir şey geldi. Oğlu Ali. Acaba oğlum Ali evde mi yoksa değil mi? Keşke dışarı çıkmasa. Keşke her gün eline sürekli kolonya ve hiçbir yere dokunmasa. Gördük mü? Aklından geçenleri. Yani ben burada anlatıcı, anlatıcı olayların geçmişine, ileride yaşananlara, geleceğine hakimdir. Her şeyi bilir. Her şeyi bilir. Ve burada da üçüncü kişili anlatım vardır. Hocam o zaman ben gözlemci anlatıcıyla hakim bakış açısını karıştırır mıyım? Karıştırmaz. Çünkü burada sadece gördüğünü anlatır. Ama burada kahramanın kafasından geçenler de okur. Burada sadece gördüğü varken burada sadece gördüğü yoktur. Anlaştık. O zaman arkadaşlar bunlar anlaşıldığına göre diğer videomuzla merhaba diyelim. Görüşmek üzere.